Ya şunları bir reddet. Şunları reddet yapacağım, bana ne? Zaten boş ver arkadaşlar. Ben almıyorum. Ya da şuradan onu yapalım. Neredeydi ki o? Çık. Şimdi beni kimse arkadaşlığa alamaz. Hadi bakalım. Yürü bakalım. Yürü bakalım. Hadi gel seni daha ediyorum. 800 V-Bucks'ım var, ne alsam ki? Bir şey almayacağım.
Ne ben şey aldım. Şey aldım.
Hadi bakalım. Bir şey yazsana, bir şey yaz. Bakalım. Yürü bakalım. Arkadaşlar 5 milyon. İlk şarkımız eğer 1 milyonu geçersek arkadaşlar ne yapacağım? Şarkı yapacağım. Hadi bakalım. Yürü bakalım. Bana var dendi. Bana var dendi.
Yazdım.
Kara kara kuzular. Kara kara kuzular. Sen noob. Slan. <laughs> Hadi arena yapak. 2280 var bende. Uf, vallahi.
Söylüyor mu ya?
<laughs> Hadi bakalım. Yürü bakalım. Hadi bakalım. Yürü bakalım. Hadi bakalım, yürü bakalım. Dövüş ustası. Dövüş ustası. Hadi bakalım. Yürü bakalım hadi. Hadi hazır yap hadi hadi hadi. Bip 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 bip. Hadi bakalım.
Hadi bakalım, yürü bakalım. Sen noob. <laughs> Bir tane daha yazsana. Ama ne yapıyorsun, iyi misin kanka yaz. Alo? Alo? Burak. Alo Burak. Burada mısın?
Ne oldu?
Burada mısın lan?
Ne oldu?
Ha, öyle kim geldi lan partiye? Ha, Paradox geldi. Paradox, yes. Eyo, eyo. Paradox. Benim arkadaşım Paradox, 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 Paradox. Oha, hali 200 ping lan. Hadi bakalım ha.
Ali mi?
Yo. Yo, alo? Burada mısın?
Tamam.
Canlı yayındayım şu an. Burak da var. Burak da kuzenim. Okey, mutlu mahalle.
Lan eksi.
Mutlu mahalle. Arkadaşlar dediğim gibi eğer 1 milyon aboneye geçersek şarkı yapacağım. Ama arkadaşlar bu canlı yayında 50 like atarsanız sevinirim. Buraya bir sürü kişi atlıyor. Paradox bak kan bak dün yani bugün pardon 200 pinglen birinci oldum. 200 pinglen soloda.
Aferin.
Botlar var. Burak al bir tane mini. Helal. Al. Orada mini var bak. Bekle. Biz burayı alırız ya. Sıkıntı yok.
Adam var. Adam var, adam var Polat.
O da mı Fransa'da yaşıyor?
Fransa'da yaşıyor.
Yok, o Almanya'da.
Nerede lan bu?
Bekleyin, ben hemen geliyorum.
Hadi benim.
Oha! He!
Kuruyunca, au, nasıl geliyor? Kuruyunca pencereyi ört, tamam mı?
Tamam, örteceğim. Burak geliyor arkadan. Hayır be.
Bir canı var.
Üşüdüm.
Başı. Paşam 5 dakika bekle, hemen kurur zaten rüzgar, tamam mı? İçeri geç 5 dakika.
Anne hayır hayır. Tamam. Battaniye ver o zaman. Ayaklarımı örteceğim. Okey. Biz öldük.
Tamam. Aa, bir tane skin vardı şey 1200'lük. Ona yeni bir tarz getirmişler. Yeni renk 1500'lük yapmışlar.
Hangisi? Adını söyle, adını söyle.
Sessiz Haydut diye bir skin var, çok güzel.
Sessiz haydut he, o mu?
Bir de şey ne bu? Dağlı Savaşçı diye bir skin var. 1200 bu.
Dağlı savaşçı mı?
Aynen. Sonra yeni bir tarz getirmişler.
Ha, tamam.
O tarz da 1500 olmuş.
Dövüş ustası. İkizli asker. İkizli asker ha, öyle mi? Ben onu alabilirim. Buradan şu an
Ben de alabilirim. Ama almayacağım.
7 ya da 6 şey alabilirim. Ama sadece 800 V-Bucks.
Aynen, ben de 800.
Ay gel seni davet edeceğim. Grup özel mi? Yok. Tamam. Ben sadece arkadaşlar yapacağım. Başka kimse.
Deadpool'un gelmesine kaç gün kaldı ya? Delireceğim.
4 ya da 3 ya da 5.
4 gün kalmış.
Öyle mi? Keşke bende de Battle Pass olsa ya.
Yeni görevler gelmemiş.
Hadi hazır yapın. <clears throat> Hazır yapın. Hava buz gibi lan. Tamam tamam. Tamam, he, öldü mü? Bekle. Bekle anne. Maneti bırakayım. Anne ben kapatamıyorum ki.
Kapatamadın mı?
Ben halıya sereyim.
Şimdi.
Battaniye kalktığı zaman yerine koy.
Ya tamam.
Şu sandalyeleri de yerine koy.
Gençler bekleyin.
Tamam bekliyoruz.
Koydum anne. Oha ya 200 ping.
Aga 500 pingim var ya.
Ya benim <clears throat> az önce keşke 200 pingle yine şey birinci olsam.
500 5.
Ben de yine puanlar gözüküyor.
Benim 300 pingim var.
Bende 500 var 500. Abim YouTube izliyor onun için.
Gençler ben diyeyim akşama kadar hiç şey Fortnite oynamayayım. Ben daha kreatif oynamak istemiyorum ya. Dün çok oynadım galiba.
Niye sıkıldın? Çok oynadın.
Ya da yayın ya da yayının yüzünden, çünkü yayın çok kasıyor bende böyle.
Bir Yusuf'la oynadım, bir benle oynadım. Yayından dolayı ping olabilir.
Bak videoda olunca 0 pingim var. Canlı yayında olunca 200 pingim. Vallahi ya.
Fransa'da sıfır ping mi var lan?
Bu kalabalık
He.
Abi 500 ping ne?
Geliyorum gençler.
Çabuk bana yardıma gel.
Helal.
Beni öldürdüler, silah yok.
Sen onu kaldır, ben şuradan arkadaşlarını tarayacağım. Ne lan? Ha. Senin arkadaşların nerede lan? Söyle bakayım. Tamam, birisi orada. Paradox, paradox.
kasıyor ki.
Vallahi bende de öyle bir kasıyor.
Ben koruyacağım.
Bende 500 ping var. Siz bana bakın siz.
Türkiye'de çok ping var. Al Paradox. Burak sen de al bir tane.
Adam geliyor.
Burak'a bir tane ver Burak'a.
Aldım.
Helal. Burak'a da bir tane şey ver, mini. Burada bandaj var gençler.
Verdim. Alırım.
Okey.
Abi 500 ping ne? Bu yükleri kıramıyorum ya.
Bak az önce soloda az önce 200 pingden birinci oldum ya maçta. 3 tane legendary sandık buldum. Üçüsünden de bir tanesinden Scar, diğer iki legendary'den de bir tabancalar çıktı. Şansıma tüküreyim yani.
Sen kimin kuzenine ateş ediyorsun lan? Çok low, çok low, çok low, çok low, çok low, çok low. Çok low. Çok low. Paradox. Adam arka.
Nerede oğlum?
Adam çok low. C4 koydu.
Nerede görebilsem?
Kaldır, kaldır. Kaldırın, kaldırın, kaldırın. Burak kaldır.
Lan oha!
Burak kaldır.
Nereden sıktın? Şurada bir yerde, şurada.
Beni kaldır. O gitti, o gitti. Bir yere gitti neyse.
Aynen.
Orada, orada. Hay be. Hadi hazır yapın.
Bir dakika bekleyin, ben hemen geliyorum. Gel.
Hadi bakalım. Yürü bakalım. Ama ben bu gidiş
Polat, sende bu hesapta başka hangi skinler var?
neydi? Mamut var, Buskin var. Sonra
Kendin başka parayla aldığın var mı?
yok. Diğer hesabında hepsi vardı ama. Sadece Deadpool eksik o hesapta. Geçen ben kuzenimden Deadpool'u öldürdüm.
Deadpool yok oyunda, daha gelmedi.
Lan 3, 4 ya da 6, 4 ya da 6 Fransız YouTuber'de Deadpool var.
Deadpool, Deadpool skinine benzer bir şey var. Tamam, onlar oyuna şey olduğu için, sponsor olduğu için veriyor. Onlar oyuna sponsor oluyorlar, oyun da onlara veriyor.
Yo, bir tane çocuk var, bir tane çocuk var. Yaşı daha küçük, böyle 7 6 yaşlarında Fortnite çok iyi oynuyor.
Tamam işte. Tamam, oyun ona sponsor oluyor. Onun için de Deadpool veriyor oyuna.
Arkadaşlar ben canlı yayını durduracağım çünkü çok bug'ım var ya. Durduracağım.